Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynuyoruz lan. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta şey yapacağız. Subway Surf işbirliği gelmiş abi. Dedik ki ne abi, ne alaka yani, Subway Surf kim, Brawl Stars kim dedik. O yüzden işbirliği getirmişler abi. Aralarında artık şaka yapıyorum. İşbirliği gelmiş abi. Biz de oynarız tabii ki de. Hay hay dedik abi. Ben neden bunu video çekerek oynamayayım dedim ve oyuna girdim yani. Konuşamıyorum. <laughs> Şimdi Subway Surf etkinliğimize bakıyorum. Oynayacağız tabii ki de Subway Surf etkinliği. Şuna gir bakalım. Bu ne? Bir hafta kulüp etkinliği mi? Ha doğru lan. Bir de bunun kulüp etkinliği var ya. Yarışmalar, network. Perşembe ya ama Allah Allah, bu da şeyler. Dükkanda da bakacağız. Belki ücretsiz bir şey gelmiştir yani. Supercell bir şeyler yollamıştır yani. Belki de beleş kutu yollamıştır. Şimdi bakıyoruz. Hiçbir bok yollamış arkadaşlar. Bakmayın özel. <laughs> Hiçbir bok yollamamış ama. Hani nerede? Beleş kutu nerede? Beleş kutu yok. Beleş kutu yok. Neyse, fakiriz zaten. Ne beleş kutusu? Bir de sana beleş kutu verecek <laughs> yok ya. Allah Allah. Ciddi misin ya oğlum? Ciddi misin ya? <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar bir karakter seçip başlayalım. Ya bu değil ya. Juju'yu seçeyim. Juju isme bak. Jelibon gibi ismi var. Juju. Juju yani. Spike seçeceğim arkadaşlar. Spike aynı bana benziyor. Benim gibi sessiz. Çare gelmez. Şaka. Şimdi devam ediyoruz. Başlıyoruz Subway Surf etkinliğine. Yani ben bir kere oynamıştım. O da Dostluk Savaşı'nda. Altta Subway Surf etkinliği var. Onu oynamıştım. Çünkü ben dayanamıyorum abi. Yani ben dayanıksız ama ben dayanamıyorum. Hemen şey oluyor. Ya ağzına vurayım. Adamlar hemen başlamış ya. Kafanıza kafanıza atarım bunu. Lan ne oluyor? Lan çekil. Hayır, onu ben alacağım. Ay, ite bak ya. Oğlum oyunun amacı ne ki? Oyunun amacı ne? Ya bir git. Ah. Oğlum amaç ne? Bizi kim şey yapıyor? Biz niye böyle mal mal dövüşüyoruz bunlarla? Ha senin de ağzını burnunu vuracağım şimdi. Ya git. Oğlum ben Spike seçmeseydim ya lan. Lan bu ne? Lan. Dede. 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 Lan dede oğlum sen kimsin lan, sana vururum oğlum. Bak ne oldu, böyle yavaşlarsın. Ay imdat, dede peşimde. Bak itiyor beni, ite bak.
Ya itme beni ya. Heh, şöyle yavaşla bir dur ya. İmdat, peşimde dede var. Bak dedeyi de itiyor. İt, aferin dede, sana böyle kaktüs fırlatayım da. Oğlum ben en alttayım. İzin vermiyorlar ki. İzin vermiyorlar ki. Baksana kaç kere adamı öldürüyorum belki. Ya da öldürmedim daha, ne bileyim ben. Ha oh be, sonunda şunu aldım. Tamam şimdi diyor ki o tarafa doğru git de al onu diyor işte. Anladınız siz. Ya bir sen yavaşla. Heh, öl. Sen kimsin? Git öl. Hoppa tamam toparladık. Ben oyun oynadığım için biliyorum zaten. <laughs> Biliyorum yani abi, biliyorum. Şimdi bu oyunda kaçıncı olunca kazanıyorsun? Yani tek hesaplaşma gibi mi? Dördüncü olunca kazanıyor sayılıyor orada. Şimdi Allah. Ağzına aldın mı? Ya itme beni, ağzına vurdum moru. Bak seni bir daha yavaşlatırım ha. Bırak beni ya. Gitmek istiyorum. Allah. Ha öyle çarparsın işte. Önüne bak ayı. <laughs> Bir diyene bakın, ben de ölüyorum. Ya bir beni bir bırakın ya. Allah Allah. Bırakmıyorlar beni. Bırak beni. Allah Allah. 3 tane kalmış lan. 3 tane kalmış. 3 taneyle o kazanıyor. Ben kaçıncı oldum kim bilir ya. Etkinliği bu arada sevmedim. Yani aslında sevenler olur mu bilmiyorum ama neden de söyle abi, çok kalabalık. Önünden tren geçiyor. Bir de şu ağzına vurduğum moruğu kovalıyor seni. Daha ne yapabilirsin sen yani? Hop tamam, bunu da topladım. İnşallah dördüncüyümdür. Amin. Başka bir şey demek istemiyorum. Aferin lan, it onu, it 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 it. Ya beni bir salın ya. Beni bir salın, usul usul şeyi topluyorum. Ağzına vurdum. Ben nasıl da. Bu arada şey alırsanız, yani şu kazanma şeyi alırsanız orada doğuyorsunuz yani. Alayım hemen. Hemen. Aldım. Ya bana bir vurma. <laughs> Yeter ya, bana vurup vurup duruyorlar. Zorbalığa yakalanıyorum burada. Zorba olma kanka ol. Bak onu öyle atarım işte. Şöyle. Tamam bunu da yaptık. Şimdi ölürüm. Evet. Ya tüh ya, ben kaçıncıyım? Üçüncü mü oldum ben? Bakayım. Ya üçüncü olmuşum. Beşinci oldum. Ne boku. Allah'ım yarabbim. Tren rayı vermiyor. Etkinliği ben puanım orta. Yani kalabalık abi. Bir de çok kişi geliyor ağzına. Kendimiz oynayacağım yani. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Çünkü benim gibi asosyal kendine başına. Bakmadan mesajları. Video durdurup bakıyorsunuz da sizi gibi size. Bu arada bu işbirliği güzeldi. İşbirliği yani güzel, şaşırdığım bir şey yani. 40 sene düşünsem bu ikili yan yana gelmemeli yani. Subway Surf dik oynanan bir oyun, bu yatay oynanan bir oyun. Yani nasıl olabilir de bunların işbirliği yapabilirler?
Gerçi ben kime diyorsam daha neler neler işbirliği var. John Cena ile işbirliği var ama John Cena. Şey etkinliği vardı ya lan, Sünger Bob etkinliği işte. Daha neler neler yani. Daha Subway Surf'ü de olmazsa yani daha neler neler. Oy oy. Ağzına bana bak, bana vurma. Bana vurma, sana 10 milyon dolar. Adam da sanki <gasps> bak 2 vs 1 atıyorum. Ağzına vurduklarımın birisi Kaze, birisi de şey. Bak gördün mü? Adam oynamıyor. Neden? Çünkü mal olduğu için. <laughs> Bizim karakter de ben bilmem diyor. Nasıl öldüm ya diyor. Kaç dakika? 6 dakika. Arkadaşlar artık videolarımız az izleniyor. Yani arkadaşlar artık <laughs> az izleniyor videolarımız. Bu beni üzüyor. Lütfen videolarımıza like atın. Bak bunu unutmayın. Like atın. Abone olun. Yoksa <laughs> ya arkadaşlar abone olun lütfen. Bak like atın. Yani bak bunlar ücretsiz, paralı değil abi. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Bak paralı değil. O buton elinize yapışmayacak zaten. Yani ne olur bir abone olun. Bak bu aralar zaten hiç izlenmiyorum. O yüzden abone olursanız sevinirim. Bak normalde hiç abone istemezdim ama neyse. Belki <laughs> istemişliğim var, ben ne bileyim. M4 ada bak amına birintilil. Birintilil. O ne? What the? Kim attı onu? Bu ne? Oğlum Ali de mıknatıs attı bu bana. Nasıl yaptı? Mıknatıs attı, gördünüz mü? Nasıl yapıyor? Aa bak. Öl amına öl. Oo, böyle koydum işte amına. Koydum böyle. Allah Allah. Ben o beleşe de birinci oldum git. Çıkalım şimdi, bir çıkalım abi. Çıkalım, bir çıkalım, bir rahatlayalım. Bir çıkalım. Aa, aa, kutu. Hadi kutu açıyoruz. Hadi. Kutuya bakalım, gözlüklü mözlüklü garip ne? Çalgalayayım mı? Tamam çalgalayayım. Oğlum ne oluyor? Yeni Subsurf özelliği. Ya daha bir seviyeme geç ya. Mücevher. O bu bok. Parlayan bir. Allah'ım sana şükür. Ya öyle değil. Allah'ım ne olur bir karakter. Ne bu? Su lan bu. Evet Sutu. Evet Sutu'nun da kostümü. Sokak kıyafeti Sutu'ya geldi. İyi tamam. Sonra ne oluyor? Bakayım. Sonra bir dört daha alırsam zaten şuradan 4 geliyor. Bakayım evet 4 geliyor. Oradan da 4 işte etti sana bilmem. Şuradan bunu da al.
Ondan sonra şey yap, bunu şey yap, aç işte. Oğlum bak birisinden karakter geliyormuş kutulardan. Bana bir yorumlara yazar mısınız? Karakter geliyor diye biliyorum ben. Şunu al da karakterimiz savunsun ya. Tamam bunu aldık şimdi. Aa dur dur bir dakika. Benim daha 3 tane rayım varmış. Eğer bunu alırsam 5 oluyor. Matematiğim ya abi. 5 ray. Diğerini açıyorum. Tamam bitti bu kadar. Ama 8'e kadar gelemiyorum. 8'de duruyorum ondan sonra. Etkinlik yaparak kazanamıyor muyum lan ben bunu? Yapamıyor muyum öyle etkinlik kazana kazana? Olmuyor herhalde. Neyse. Devam ediyoruz. İyi ki de bir kutular geldi var ya, kutuların şeklini şemalini değiştirdiler ya. Eski mega kutuyu istiyoruz oğlum biz. Şimdiki yeni kutu var ya, iki gözlü garip bir şey. Aa bu ne? Bak bak bak. Bastım. Amaç neydi? Adamı dondurmak mı bu amaç? Dur bir dakika, bunu düşmana deneyeceğim. Miko, Miko al yavrum. Ya mal mısın? Niye kutuya fırlatıyorsun onu? Hemen de geliyor ha. O kadar da saniye süreli falan değil. Hemen de geliyor. Aa dur bunu şeye fırlatacağım. Frank'e fırlatacağım. Aa bismillah. Ya mal Frank yesene. Oğlum yesene. Yeah. Ne ama ne iyi. Dart fırlatıyorum. Buna bir şey olmuyor. Ben yanlış fırlatıyorum çünkü. Adam kaçıyor ki. Baksana adam şu an beni öldürme animasyonu arıyor. Aa bunu attım. Aa adamı yerinden zıplatıyor. Zıplatıyor derken yine yanlış. <gasps> Bak, pusucular, hep bunu söylüyorum arkadaşlar. Pusucular kendisine saygısı olmayan insanlardır. Bak bunu hep söylüyorum. Eğer sen de pusuyorsan sen de kendine saygın yok. Arkadaşlar diğer güncelleme herhalde Cadılar Bayramı. Yani Cadılar Bayramı'na daha var mı lan? Ben kutlamıyorum ki oğlum, ben Müslümanım. Evet şimdi. Aha atla. Hop bak böyle zıplatırlar işte adama. Aa, gelme. Gelme abi. Ağzına vurdum. Kim lan bu? Destansı karakteri. Hep de yeniliyorum ya. Hep de yeniliyorum ama bazı günlerde bitiriyorum yani. Siz de beni şey yapmayın. Devam ediyoruz. Aa bak Stu'nun kostümü o bende de var. Ama işte özelliği ne? <laughs> Boş boş öyle mi yani?
Allah aşkına şu güncelleme ile ilgili bana birazcık bilgi verin. Bilmiyorum güncelleme yani. Bunu nasıl kullanacağım? Aa, bu ne? Oha, gördünüz mü? Bu da yeni özelliklerden herhalde. Baksana adam uçarak geldi yanıma. Ya bir git. Yavaşla. Ha, tam yavaşladı Allah'tan. Oğlum benim salın ya. Attım bunu. Boş yere attım ama. Bak bana mıknatıs kullanma. O mıknatısı alır senin kafana ötülerim. Nasıl fikir? Atarım bak sana bunu ha. Git ya. Aa. Gitmiyor. Şeril'in de halini değiştirmişler. Oğlum sen cin misin? Hemen yanına çekiyor insanlar ha. Mıknatıs da acayip bir şeymiş yani. Mesela canı az olduğu birisine o mıknatıs sayesinde çekebilirsin. Wow. Wow. Oh my god. Sirigo benzi. Şurada bir tane dede var. Bak arkada Byron pusuyor. Devam ediyoruz. Ya devam ediyoruz diyorum da işte kazanamıyoruz ki yani, kazanabilsek benim için de iyi olur. Al sana bunu atayım da görsen gününü. Aa bak bu Ali'nin de şeyi var ha. Subsurf kostümü falan var. Yani bence çok güzel uydurulmuş çünkü Subway Surf'te de kaykay var. Kaykay. Kutu kiki. Espresso signora, şimpanzini, bananini, bombomini, buzini, tik bir top bir baloni, luluni, tung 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 sa, sa, din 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 dun ma din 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 dun, li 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 ra li ra, orka li ra, orka la. Ne biçim şarkı dinliyorum ya. <laughs> Ağzına vurdum, gelme. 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 Gelme dede. Neredesin? Yapma dedem. Gel gel. Oğlum bu destansı karakter. Ağzına vurayım. Aa, ya oğlum destansı karakter beni nasıl öldürebiliyor ya? Beşinci oldum. Hiçbir şey başaramadım. Ya ben Spike seçmeyeceğim ya. Döveceğim şimdi Spike'ı. Şey seçeceğim. Bil bakalım ben ne seçeceğim. Tabii ki de Miko. Şöyle. Ya oğlum videoda yeni karakter çıkalım da video çıksın. Bu ne ya? Bombok şeyler yapıyoruz burada. Aa yeter. Ya <laughs> 25 elmas ne ya? 17 elmas var. Sonra versem olur mu? Su şeyde de kazık atıyorum. Brawl Stars'a da kazık atıyorum. <laughs> Arkadaşlar size bir şey... Arkadaşlar şu yorumlarda bana istediğiniz oyunu önerebilirsiniz. Oynarım. Yaparım, oynarım, ederim. Çok güzel de yaparım. Yani. Hep yaptığım şeyler bunlar. <laughs> Yani siz bana oyun önerin, ben çekerim o videosunu. Hatta ilk yorum atan olursa, yani ilk oyun yorumu yaparlarsa ilk onu sabitleyeceğim. Böyle de diyorum da etkileşim gelsin. <laughs> Finger snap. Arkadaşlar size şöyle bir soru sormak istiyorum. Thanos sonsuzluk taşlarını toplayınca ne demiştir? Dostlarına nasıl kutlamıştır? Şaka yapıyorum. <laughs> Attım bunu. Bak böyle zıplatırlar. Şimdi bak ben... Ne yaptı lan o? Ray attı. Hadi Ray'a binelim. Hani ray binmek şey, Eren elmalı, Even armutlu. <laughs> Ah, ah. Kaç! Ah, tamam korktum lan, kaçmıyor. Ah, lan ne yapıyorsun? Allah Allah, deli midir nedir ayol, maymuna vuruyor. Hayvanlara saygı. Hayvanlara hükmedin. Az <laughs> ya abi Miko'nun şeyi çok yavaş duruyor ya, doluyor ama olmaz ki. Şike var hocam, ben Brawl Stars'ı bundan sonra şikayet ediyorum. Adamlar da sanki çok şey yapacaklar ya, beni umursayacaklar ya. Baba mini buzini tik bir tok bir tur baloni luluni tung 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 sahur ta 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 sahur din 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 ma din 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 dun liri li rari la orkalero orkala balerina balerina. Oha! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ha şeyi ben de dedim, Miko'nun özel gücü şeyi çoğaldı herhalde. Bak böyle ölürsün işte. Bak böyle ölürsün. Uzaktan uzaktan sıkmaya ne var? Ben de yaparım. Ben de sıkarım uzaktan uzaktan. <laughs> Bak sıkıyorum şimdi. Bom bom bini bu zini. <laughs> Ya abi hep de bu şarkıyı söylüyorum ya. Yok mu şöyle izmi? Gece osuru. Ada bakın gece osuru yani. Şöyle bir zıplayalım. Zıplatalım. Hem zıplayalım hem zıplatalım. Nasıl taktik ama? Seni şöyle bir hoplatayım da ona Janet'e saldırma.
Şöyle ha, şunu at. Ya abi adam zıplatıyor da neden öldürmüyor? Ya adam hem şey yapıyor hem de öldürmüyor. Ha, gel lan buraya. Lan uçuyor adam. Bir de öpücük atıyor ya. Anana mı atıyorsun öpücüğü? Ya ha seni böyle zıplatırlar işte, gördün mü? Benimle alay etme. Kenji, skibidi Kenji. Adam iki doğru beşe doğradı beni. <laughs> 200 200 200 200 200 200 bastı gittim, bastı gittim. Çıkalım şimdi. Çıkalım. <laughs> Oo, almışım. Oo. Ya ben de ne yapıyorum ya? 200 elmas. Ya ne 200 elmas? He, 200 elmas. Al sana 200 elmas. Sonraki kutu bu kutuymuş. Onu da bir tane şey kalmış. Görevlere bakacağım şimdi. İnşallah verir, amin. Vermese de umurumda değil. Ama karakter çıkaracağım, bir dakika. 27 elmasım oldu değil mi? Evet. Yeni karakter hayırlı olsun. Çok seviyorduk kendisini. Çok çok seviyoruz kendisini. Adı da Turing. Turing Turing. Yerli milli balli. Ya yuh, ben bunu nasıl çıkarayım ya? Yeni karakter istiyorum. <laughs> Hadi şimdi Turunk oynayalım arkadaşlar. Adı Turunk mu bilmem ne. Arkadaşlar ben bu karakteri çıkardığımın sebebi de şu. Ben destansları fulllemek istiyorum. Yani çıkarsa çıkarsa fulllemeyi düşünüyorum. Çünkü artık destansı istemiyorum. Bak bunu hep söylemiyorum. Ben niye böyle diyorum ya? Arkadaşlar okullar açılıyor. Eğer şey olduysanız, yani yeni okula geçtiyseniz hayırlı olsun. Eğer eski okuldaysanız da <laughs> kazanız mübarek olsun. Tek diyeceğim bu. Bu karakter ne yapıyor? Jackie gibi yakından sıkıyor bu da herhalde. Adamları hoplatıp ondan sonra şey yapacağım. <laughs> Finger snap. Ama yavaş yavaş vuruyor. Bu ne ya? Zaten destansı. Atma bana. Uçarım seni. Oğlum adam ağzımı burnumu kırdı ya. İt ne oldu? Bir bok yapamadım bana. Oy ne yaptı lan adama öyle, gördünüz mü? Ta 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 adamı ezdi geçti. Ya hadi yarım saatte patlatıyorsun ya. Leşini bırakıyor bir de oraya. Bomba. <coughs> Öksürüyorum ya, boğazım ağrıyor. Bir geçmiş olsun dileklerini alırız. <laughs> Etkileşim gelsin finger snap. Görev. Bir dakika arkadaşlar. Can kulağıyla Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Çok uzun Brawl Stars videosu çektim ya. Ne yapayım abi? Baba beni bu zini tik bir tok bir burbaloni luluni tun. Hep de aynı şarkıyı söylüyorum, ne yapayım? Başka bir şarkı söyleyeyim derseniz de yorumlara yazın. <laughs> Yine etkileşim kazıyoruz finger snap. Ağzına ta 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 yapayım senin. Tamam mı Colt? Abi Colt'tan iyi oynayan birisi var mı? Meydan okuyorum. Colt'tan benden en iyisi oynayan yok. Şaka yaptım. <laughs> Colt'u ben bu arada bok gibi oynuyorum yani. Bunu söyleyeyim. Ondan sonra da siz de diyeceksiniz ki ne yapayım. Ay koç. Uy bak tarıyorum, gördünüz mü? Adamın ağzını burnunu kırdım. Bak beter yaptım adamı. Ding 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 ding. Ben bir ayıcım, ben bir ayıcım. Ayıcılara saygı. Nerede o? Abi bak saklanmayın işte ya. Saklanmayın, ben sevmiyorum abi, saklanmayın, adam gibi oynayacaksınız oynayın. Ben botlara niye böyle diyorum abi? Bunlar bot. Benim rütbem şey yani düşük ya, hep botlar geliyor bana. <laughs> Ben de kime diyorsam. <laughs> Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Like atın. Bakın like atın. Ya böyle söyleyince emir veriyor gibi oluyor ya. Eğer benden oyun istiyorsanız oyun önerinizi yazabilirsiniz. Bak bak görüyor musun? Etkileşimi alacak. Finger snap. <laughs> Ben de hep aynı espriyi yapıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Ya espri söyleyin de yapalım yani. Abi şu espriyi yap falan deyin yani. Ben ne bileyim. Söyleyin yani bana da yani. Even elmalı, even armutlu. <laughs> Even elmalı, even armutlu. <laughs> Allah oğlum normalde gülmüyorum ama gülesim geliyor ya. Ya bana vurup vurup durma seni oğlum. Ağzına vururum fas. Fes.
Ta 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 ta. Ya hakkım haram olsun it. Benim niye şeyim kilimi alıyor? Gerçi ilk önce o mu saldırıyordu lan? İlk önce ben gördüm ama. <laughs> İlk önce ama o gördü, pardon. Hop seni böyle hoplatayım, ondan sonra öldüreyim. Oğlum bu hoplatmak yani bu radyo şeyi kötü ya. Harbi kötü. Adamları sadece hoplatıyor, bir de şey işe yarıyor, böyle adam dibinize doğru geliyor ya, bunu atın adama doğru. Adam zaten büyük ihtimalle şu iki savaş kazanalım da ondan sonra mega kutuyu alalım. İnşallah bir şey çıkar da yine video başlığı falan yorum, like'lar falan derseniz <laughs> oh, yine etkileşim. Oh. Mujlovalet. Masya değil mi lan bu? Big Papa. Big Papa. <laughs> Big koca papa. Öyle mi lan? Ta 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 ta. Ya abi niye kaçıyorsun? Gel buraya. Özel gücümden kaçtı ya. Ben bunun özel gücünü sevmiştim o kadar. Destansı karakter. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim de param yok yani. Siz YouTuber'lar gibi para harcamıyorum yani. Ben para harcamıyorum. Bir oyuna da o kadar da para yatırmak çok da fazla iyi değil yani. Mesela diyelim efendim senin 500 liran var, hepsini oyuna yatırıyorsun. Lan mal mısın sen? Niye 500 liran varsa oyuna yatırıyorsun oğlum? Onun 500 liraya gidelim ben. 25 tane simit alır, onları da satarım. Ben yok, ben vizyonsunum abi, bu ne ya? 500 TL'ye daha neler neler yapılır, neler neler. Samsung Tab 3 alırsınız. <laughs> Samsung Tab 3 alırsınız. Bundan sonra da kutu açılımı yaparsınız. <laughs> Bugün özelliklerini bahsedeyim size. Burada Bluetooth var. Ben oyuna para yatırmak da o kadar da iyi değil yani. Yatırmayın hatta bak. Ben kaç yıldır bu oyunu oynuyorum. 2021'den beri. <laughs> English or Spain? English. Brumum gay. <laughs> Ya aman. Aman Allah'ım, Muhammed şey mi yoksa? Aa. Oh my god, ifşa. Muhammed ifşa.
Ağzına vurduklarım, ağzına vurdum. Sen gel lan buraya. Hop bak böyle ölürsün işte. Sana bu radyoyu bir atayım da bir hopla bakayım. Heh, böyle hoplatırlar işte. Ya şunu okumak istemiyorum artık, öl ya. <laughs> Okumak istemiyorum abi, öl. Tamam, görevler bitti mi? Şu Raya için topluyordum ya. İki savaş kazandım dedim ya. Star Şövalye sona mı erdi? Ah lan, nasıl sona erir be? Ah lan. Sona eremez lan. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Dandik paketten 30 şey mi? Ya ne diyorum ben ya? Bok gibi şey çıktı işte, kostüm. Ne çıkabilirdi başka? Söyleyin bana ne çıkabilirdi? Ne çıkabilirdi? Bana bir kulağıma söyle. 5 çıktı. Bir şey çıkacak. Bak. Kostümdür abi. Ben biliyorum kostümdür. Oo, ray çıktı. Bak bariyer bilmem ne. Zart zurt bok. Ya parlayan bir çıkmadı. Allah kahretmesin seni ya. Oo, 150 kredi ve 3 elmas. Oo. Sonra da işte star hediyesi bilmem ne işte zart zurt bilmem ne. Şunu da açayım da öyle kapatayım videoyu. Sizin için daha neler neler yapalım neler. Şöyle. Kaze için kötü bir başlangıç. 250 1550 yolla da keyfimize bakalım ayol. O kadar da şey mi? Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün yeni karakter çıkardık ve o karakterle oynayarak Subway Surf hayranı topladık. Ve o ödülleri açtık. Birisinden kostüm. O ücretsiz bir şey, durun gitmeyin gitmeyin. Dur kardeşim ya. Ne ücretsiz ama bok. Bak bok. Teklifler yeni günlük hediye ya. Aman ne teklifleri ya. He bunlar yeniydi. Bakın böyle bakın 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 bak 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 bak. Böyle bakın tamam. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Böyle video istiyorsanız hepinizi selametlerle bay bay uğurluyorum. Video like atmayı unutmayın. Önerisi yapabilirsiniz. Size bir şey diyeyim mi? Kıpırdarsanız gaysiniz.